Esenlikler millet. Bugün İsviçre'nin en büyük ikinci şelalesi Engstligen'i geziyoruz. Araç parkları ücretsizdi. İsviçre gibi bir yerde çok nadir bulunan bir şey. 5 dakika yürüdükten sonra Miko bir piknik alanıyla karşılaşıyoruz ve hayaller alemine dalıp burada ne kadar da güzel kuru çevirme yapılırdı deyip gelecek adına planlar yapıyoruz. Ormanın temizliğine ve doğanın güzelliğine bakarken içimden güzel memleket, içindekiler de gözü gibi bakınca burada yaşamak daha da keyifli oluyor diyorum. Piknik alanından 5 dakika sonra iki parçaya ayrılan şelalenin alt kısmında kalanını görüyoruz. Bir iki fotoğraf çekildikten sonra ıslanma pahasına şelalenin altına olabildiğince yaklaştık. Sonrasında en can alıcı manzaraların olduğu üst kısımdaki şelaleye doğru yola koyulduk. Çıktığımız yollar o kadar huzur vericiydi ki izlemek bizi yürümekten alıkoydu. Yukarıdaki şelaleye gelince suyun aheste aheste akışına dalıp bir yer bu kadar da güzel olamaz. Acaba yapay zekanın bu işte bir parmağı mı var diye kendimi çimdikledim. Şelalenin üzerindeki yayladan geçerek küçük bir tepeye çıkıp manzaranın tadını son bir kez çıkardım. Burası tekrar dönülecek lokasyonlardan. İsviçre'ye gelmek isteyen arkadaşına göndermeyi unutma. Son olarak hayal ettiğin güzelliklere yürümekten asla yorulma. Kendini sev. Görüşürüz.